Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şekilde çiçekli, her tarafı desenli yazmalar yapabileceğiniz küçük sıralı bir oya modeli çalışacağız arkadaşlar. Bunun için dört katlı bükülmüş suni ipeklerim var arkadaşlar. Farklı markaların ipleri var. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Ben e, elimde olanları çalışmak istedim. Şimdi yazmamın alt kısmını yaparken koyu yeşille, kendi rengiyle çevirdim kenarını. Zürafasını yaptım. Şimdi yeşilden üst kısmını yapacağım ve çiçeklerini yapacağım arkadaşlar. Şimdi yeşil kısmını yaparken ipimi şurada bir zürafa yaptıktan sonra kesiyorum arkadaşlar. Başlarken zaten o şekilde başlayabilirsiniz. Şu şekilde başlayabilirsiniz. Hemen şimdi yapılışını göstereceğim. Biten ipimi geriye doğru atıyorum. Başlayacağım ipi sola doğru, ileriye doğru atıyorum. Zürafanın içinden ipimi geçiriyorum. Düğümümü atıyorum. Sıkıştırıyorum. Daha sonra aynı yere batıyorum. Ve bir tane pırpır, biraz büyük bir zürafa oluşturuyorum. Sonra onun üzerine içi, yukarıya geliyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Sinek kanadı dediğimiz motifi oluşturmuş oldum arkadaşlar. Daha sonra yine aynı yere batıyorum. Bir tane pırpırımı oluşturuyorum. Üzerine geliyorum. Daha sonra aynı yere batıyorum. Yine pırpırımı oluşturuyorum buraya. Yukarıya çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Yine bir sinek kanadı motifi oluşturmuş oluyorum. Aynı şekilde yapacağım bir daha. Pırpırımı yaptım. Üzerine geri geldim. Ay pardon. Evet doğru. Hep yanlış yaptım bugün. Daha sonra aşağıya indim. İkinci sinek kanadımı oluşturdum. Hemen şuradan iplerimi keseyim ki bana engel olmasın. Şimdi bir, iki, üç tane zürafa bırakıp dördüncüye batıyorum. Yine bir tane zürafa yapıyorum yana geçerken.
Daha sonra onun içine geriye geliyorum. Alttaki yaprak motifimi yine çalışıyorum. Sinek kanadından minicik bir yaprak yapıyorum buraya. Evet, yaprağımı tamamladım. Şimdi yine bir tane pırpırımı yapacağım. Acele etmeyin, ben acele ediyorum, hemen dolaştırabilirim. Pırpırımı yaptım. Onun üzerine geldim. Şimdi bir tane pırpır yapacağım buraya. Deminki gibi. Ama şimdi buraya yaprak yapmayacağım. Buradaki gibi göz olarak bırakacağım arkadaşlar. Biraz küçülteyim. Evet. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Şimdi bu şekilde bakın arkadaşlar. Bir yapraklı bir çiçek için dallı, yaprak dal yaprak dal şeklinde motiflerimi tamamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kısımda alt kısmını çalışıyorum bu şekilde. Şimdi üst kısma geliyorum. Çiçeğini yapacağım. Çok kolay bir model arkadaşlar. Herkesin, yeni öğrenenlerin özellikle yapabileceği bir model. Sadece ip uzatmalar belki biraz zorlayabilir sizi. İpimi sola doğru yatırdım. Zürafanın içinden geçiriyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Çok uzun olmasın. Sonra aynı yere batıyorum yine. Pardon, yukarıya çıkıyorum. Şu şekilde deminki yaprakta yaptığım şekilde çalışıyorum. Sonra tekrar iniyorum. Burada inerken biraz daha gergin getiriyorum ipimi. Şu şekilde hemen hemen aynı gibi aşağıdakiyle. Daha sonra bakın aşağı indiğim ip var. Onun içine batıyorum. Hafif bir yana çekerek bir karemsi çizgi gibi bir görüntü oluşturuyorum. Sonra tekrar aşağıya iniyorum. Yine aynı boyda bırakıyorum ki ipimi burada kare yapraklar, dikdörtgen yapraklar oluşturabileyim. Şimdi bunu yaptıktan sonra aynı yere batıyorum.
Pırpırımı yapıyorum. Üzerine geldim. Aşağıya iniyorum. Büyük olmasın aşağı indiğiniz ip. Daha sonra o ipin içine batarak geriye geliyorum. Daha sonra tekrar aşağıya batarak aynı boyda geliyorum ki şu görüntüyü verebileyim. Şimdi üçüncü kez yapacağım aynı şeyi. Pırpırımı yaptım. Üzerine geriye geldim. Aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Boyunu ayarlıyorum. Ve iplerimi kesiyorum buradan. Yeşil ipi de kesmeyeyim aradan. Bazen yapıyorum öyle. Evet, bu şekilde çiçeğimi oluşturuyorum arkadaşlar, bakın. Ben diğer renklerimi de kullanarak bakın bu şekilde çiçeklerimi oluşturdum arkadaşlar. Evet, farklı renklerde farklı renkleri kullanarak çiçeklerimi oluşturdum. Siz yazmanızda hangi renkler varsa onları kullanabilirsiniz. İstediğiniz ipi de kullanabilirsiniz. Suni ipek olabilir, diğer polyester iplikler olabilir. Her iplikle zaten çok güzel durabilecek bir model arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.